Olgusal evrendeki oluşların düzenliliklerini özetlerler, bitmiştir, betimlerler, bitmiş.
Ne diyor bu?
Olgusal tutarlılık skalasındaki, ben bu terminolojiyi kullanmadan konuş, ben bu terminolojiyi kullanmadan konuşmam.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ruhu nasıl açıklıyorlar filan diyorlar.
Evrimde bulduğumuz bir kere ideolojik düşüncelerle alakası yok bilimsel araştırmaların.
Emine ne diyor? Ya.
Şöyle e, anlatmalıyım. E, insan e, toplumu, e, insan türü e, ortak bir e, atadan e, gelmek.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evrimin tesadüfle hiçbir alakası yok.
Tamam, nedir?
Tesadüfi, bakın.
Olamaz, olamaz.
Tesadüfi olarak pek çok çeşit ortaya çıkıyor. Örneğin ben tesadüfen ortaya çıktım.
Ama olabilir de. Olabilir de.
Rezil olduk.
Rezil oldunuz.
Şimdi bizim kollara, kanatlara filan aya, e, atın ön ayaklarına baktığınızda yapı olarak bunların çok benzer ve ana e, şey digitlerin, parçaların aynı olduğunu görüyoruz.
Ölçüsüz atmaya başladım.
Kelebeğin kanadı ayrı bir şey. Kelebekle biz yakın akraba değiliz.
Ya Beklenti yok zaten.
Deminden beri çocukları atıp tutuyorsun.
Isı, tuzla indüklenmiş demir sülfür bileşikleri ve karbonil sülfitle evet. bir takım amino asitlerden peptit bağlarının oluştuğu gösteriliyor.
Tesadüfen.
Tesadüfen.
Ziya!
Birden onu gördüm. Aslanı!
Aslan mı?
Birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah! Boyu on metre!
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya!
On metre değilse de beş metre var.
Ziya!
Yani aslan kadar aslan, atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ziya! Çakıyla aslan mı öldürdün?
Öldürdüm.
Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
Bakın peptit bağı kendiliğinden oluşabiliyor diyorum. Oluşamıyor diyordunuz ya.
Yapma be! Bırak şimdi gırgırı.
Su için tartışmak istemiyorum ben.
Gerçekleşmez. Bu
Yok yok tartışmak istemiyorum ben. Yani...
Ne o? Gerginsiniz bugün.
Geçen sefer biraz sinirliydiniz.
Şimdi daha sinirliyim.
Tesadüf veya rastlantı e, sözcüğünün ifade ettiği anlam evrimsel biyolojideki rastlantıyla aynı değil.
Yalan! Yalan söylüyorsun!
Şimdi süreç içerisinde o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Rahatlıkla uzun bir süreç içerisinde Hamlet yazma ihtimali vardır. Ya ihtimalden öte bu Hamlet'i yazar.
Beyler sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Yapma, yapma canım, yapma. Hop. Yap.
Hangi yana kaçsam peşimdesiniz. Beni yerden yere vurup durmayın. Beni yerden yere vurup durmayın. Acıların çocuğuyum. Ben acılar çocuğuyum.